Merhaba arkadaşlar, Mutfak T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece bir tane bayat ekmekle nefis bir börek hazırlayacağım. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle iki yumurtamı kabıma alıyorum. Sosunu hazırlayarak başlıyorum. bir buçuk su bardağı süt ilave ediyorum. Süt yerine iki su bardağı yoğurdun cıvık kısmından kullanabilirsiniz. Birazcık karabiber lezzet vermesi için, biraz kırmızı biber, çok az da bir fiske de tuz ilave ediyorum. İyice bir karıştırıyorum. Küçük bir tutam dereotu, küçük bir tutam da maydanozun şöyle uç kısımlarından doğruyorum. Olabildiğince ince ince doğrayalım. altı tane incesinden yeşil soğan doğruyorum. Hepsini doğramanıza gerek yok arkadaşlar. Sadece bir tane maydanoz veya dereotu, evinizde hangisi varsa bir çeşitte doğramanız yeterli olur. Varsa hepsinden doğrarsanız da çok lezzetli bir börek olur. Doğradığım yeşillikleri de sosumun içine ilave ediyorum. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Çok güzel bir börek olacak. Tekrardan şöyle bir sosumuzu karıştıralım. Kenara alalım. Tarifimde bir tane bayat ekmek kullanacağım arkadaşlar. Şöyle ekmeğimi olabildiğince ince ince doğrayacağım. bir santim genişliğinde doğrayabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bu incelik gayet güzel. Ekmeklerimi dilimledim. Şöyle kenara alalım. Pişireceğimiz tepsimizi yağlayalım. Bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Tepsimizin her tarafına bolca sürelim. İsterseniz katı yağ veya tereyağı da sürebilirsiniz. Şimdi dilimlediğim ekmekleri tepsime bir bir diziyorum. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde tepsiye dizelim. Şimdi hazırladığım sosun yarısını ekmeklerin üzerinden gezdire gezdire döküyorum. İki tane domates dilimleyelim. Domatesleri de olabildiğince ince ince doğrayalım. Tekrardan tepsimi önüme alıp dilimlediğim domatesleri de bir bir ekmeklerimin üzerinden diziyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem kolay hem de çok lezzetli. Kanalımda çok güzel bayat ekmek tariflerim var. Dilerseniz kanalımdan bakıp onlardan da hazırlayabilirsiniz. Hepsi de çok kolay ve lezzetli tarifler. Videomu da buraya kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok çok sevinirim. iki yüz gram kaşar rendeledim. Şöyle çok azını ara katına serpiştireceğim. Kalanını da üzerine. Daha sonra ekmekleri tekrardan dizmeye devam edelim. Ekmekleri tekrar dizdikten sonra kalan sosumu da üzerinden tekrardan gezdire gezdire döküyorum.
Tekrardan kalan domateslerimi de üzerine ilave ediyorum. Üzerine ayırdığım kaşarı da serpiştiriyorum. Böreğim fırına girmeye hazır arkadaşlar. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında kaşarlar eriyip üzeri pembeleşene kadar pişirelim. Bayat ekmekle yaptığım böreğimi üzeri kızarana kadar pişirdim. Şimdi dilimlemeye geçiyorum. Şöyle de bir dilim alıp sizlere nasıl lezzetli bir börek hazırladık bayat ekmekten göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ziyan etmektense hemen on dakikada hazırlayıp fırına sürebilirsiniz. Bugünlük de bir tarifimin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.